Güzel.
Oğlum çık. Oradan bu yapma. Ama ayağın ağrır. Ayağın çok kötü ağrır. Hani o yer var ya şu karşısında. Oraya gibi ağrır bana. Hani senin karşısında bir yer var ya. Oraya gibi ağrır. Oraya sonra
Evet, Yedikule'deyiz. Samatya'dayız. Bugün Cuma. Cuma'yı kılamadık. Ölene niyet ettik. Rabbim ümmeti Muhammed'e yardım etsin. Hastanede yaşayan yatan kardeşlerimize Rabbim şifa versin. Allah Celle Celaluhu şu koronadan bizi kurtarsın. Allah'ın rahmeti, bereketi bizi izleyen ve dinleyenlerin üzerine olsun. Kardeşlerimiz canı sıkıldı. Bazıları çıkamıyor. Bugün de güneşli olduğu için sahile geldik. Yedikule sahilindeyiz.
Hadi.
Evet, insanlar görüyorsunuz yine sahile çıktı. Laf dinlemiyorlar koronavirüsünden. Hadi ben deliyim, bu insanlara ne oluyor?
Ya oğlum ben aşağı sakin yapıyor. Ne kadar
Her ölüm nefis tutacak, ölüm de haktır.
Aa burada Kadir yazıyor. Deli Kadir her tarafta ismi var.
<laughs> Oğlum yedi mahalle diyor.
Aa bana yedi bu hale. Sevmedim Kadir ismi koy.
Oğlum şuradan bir atlayalım. En azından sonra. Şuna atlayayım şuna.
Atla atla, orada iyi.
Bir şey olur mu Kadir abi?
Sana güveniyorum.
Orada düşük.
Oğlum bu sağlam.
Atla Furkan.
Oraya mı?
Aşağı atla.
Şuraya.
Ha, atla şimdi.
Atlayamazsın oraya.
Çık hadi abi.
Atlar.
Atlayamaz.
Atlar diyorsam atlar.
Ben gelirse atlarım.
Bir, iki, üç.
Atlayamaz.
Hiçbir şey yok.
Oh!
Aha eldi, eldi, eldi.
Oh! Oh! Hiçbir şey olmuyor Barış. Ayağın sar.
Kadir abi eldi.
Ayağın sarsılıyor sana.
Bir şey olmaz. Tahta olduğu için az basınç var.
Ayağın sar.
Barış ayakta atla.
He?
Ayakta atla daha rahattır.
Oha Kadir abi.
Ayakta
Oturarak atlama.
Oturarak daha kötü ağrıyor oğlum. Ben öyle atladım.
Böyle mi?
Hiçbir şey olmaz.
Korkuyorum be Kadir abi. Ama ben böyle
Oğlum ayağım ağrıyor. Aha.
Böyle mi?
Kadir abi.
Oha!
Nasıl istiyorsan öyle yap.
Ben atladım. Allah Allah.
Ben ben Kadir abi ben daha neler yapıyorum ya.
Atla.
Sen de aşağı atla.
Kardeşim ben atlıyorum.
Atlayamıyorum işte ya.
Hadi Barış.
Zaman gidiyor boyuna.
Üç.
Zaman gidiyor diyor hadi.
Atladı. Bir şey oluyor mu?
Bir...
En fazla bacakları felç geçiriyor. Yalan söylemiyorum. Aa burası kayıyor buraya aldım.
Böyle.
Evet, üç dakika oldu.
Üç dakika mı? Sebebini sorma. Gel.
Barış gel buradan ayakta.
Orada daha güzel atlanır. Ora.
Kadir abi atlar mıyım?
He, orası yüksek değil. On numara, orası hiç acımaz.
Bak buradan atlayan oradan da.
Orada daha rahat. Lan Barış'ın atladığı yerde daha rahat. Şimdi.
Sen şimdi dediğini al.
Atla.
Şimdi atla, bir şey olmaz.
Bunu çıkmasana.
Ya. Ne ağrıması oğlum, ayağım bile sikmez. Halı var oğlum aşağıda.
Kadir abi atla da atla.
Atla daha ne bekliyorsun, atla diyeyim.
Atla lan.
Atla.
Vatanım için canım feda Kadir abi için.
Ya. On numara oğlum. Ne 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 ne. Sen orada kal. Atla lan, atla, bir şey olmaz.
Atlayamıyor.
Atla lan, at kendini.
Atlayamam Kadir abi.
Oğlum ben sana yuvarla kendini, hiçbir şey olmaz.
Atlayamam.
Korkma bu kadar. At, yuvarla kendini, hiçbir şey olmaz.
Atlayamam Kadir abi ya.
Ne korkak adammışsın lan.
Kadir abiye talebesi böyle bile. Değil mi Kadir?
Korkak bu ya.
Kadir abi bak ben sen. Kadir abi
Ha çimenden atladın, ha oradan atladın. Ne fark edecek?
atlayacak mısın? Barış. Erkek misin?
Evet.
Kendine güveniyor musun?
Kim?
Hayır. Buradan Kadir abi.
Atlarım. Na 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 na. Sen atlar mısın?
Ben kendime.
Atlarım ama kayar Allah çarpsın.
Kadir abi şuraya atlasak olur.
Kayıp düşeriz belki değil mi?
Ya bir şey olmaz. Eğer kendine güveniyorsan bir şey olmaz.
Kendime güveniyorum ama kayarım onu.
Bitmiştir. Öyle güveniyorsan bitmiştir.
Tamam Barış ben şunu düştüm diye geçebilirim.
Hesabını güzel yapacaksın, o kadar.
Tutarım oğlum.
Kayarım onu. Dur iki dakika yapayım.
Oradan buraya atlamazsın. Buraya atlayacağım. Oraya. Atla. <laughs> Oradan da atlayamıyor.
Sen gel atla amına koyayım.
Tamam çık. Kayıyor mu?
Kaymaz. Islak değil.
Oo dur geliyor bakayım.
Kendi yukarıda tutsan hiçbir şey olmaz.
Değil mi Kadir abi?
Aa, bir tane daha.
Aa! Dağdan aşağı çekil ha.
Hadi.
Kaymaz oğlum.
Ben artık Kadir abi.
Kaymaz, ıslak değil. Nem değil, nem değil. Nem değil o, nem değil.
Ya yeter abi. Barış yeter abi.
Bak orada dön bak. Tahta var ya, dönüş yapabilirsin.
Nasıl yani?
Ha sen atla atla, bir şey yok.
Ben atladım şu an.
Sen atla Furkan.
Haydi artık ya.
Abi dur.
Videoyu mahvettiniz be.
Hadi Furkan.
Hadi abi şuna atlayayım.
Bekliyorum şey, çekiyorum.
Şuradan oradan. Hayır.
Çapraz kalıyor. Çapraz olduğu için kalkıyor. Çapraz.
Kadir abi sen daha dayanıklısın da anla ya.
Bunlar bir şey beceremiyor oğlum senin gibi.
Ben bile duydum.
Ya Kerem için Kerem için al. Eğer oraya kayma lan. Oğlum bir işe Abi Barış biz salak mıyız öyle yapıyoruz?
Ben bile duydum diyorum lan.
E başına atlamaya çalışıyorlar hiç gelmez. O başa atlasa.
Ben biz.
Abi koş koş vallahi ya. Atla da
Kadir abi.